Evet, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda video başlığından gördüğünüz üzere depo savaşı yapıyoruz arkadaşlar. Biz cidden bir savaşın içine düştük. Bundan yaklaşık bir, bir hafta on gün önce dükkanımıza yukarıda bir e, <clears throat> yeni raf sistemleri yaptık. Dükkanın biraz içini değiştirdik falan. O ara çok dağıldı. Bir de bir kaza geçirdik. Rafın biri düştü arkadaşlar. Burada bir sıkıntı oldu. Bir enkaz oldu ama inşallah buradan e, bu sıkıntıdan çıkacağız. Kerem Ustam'la beraber. Kerem Ustam bugün benim yardımcım. Bir yaz boyunca yardım etti. Okullar tatile girdi. Yine yardıma geldi. Allah razı olsun. Dediğimiz gibi burayı toplayacağız. Güzelleştireceğiz inşallah. Şu anki hali çok sıkıntılı ama inşallah Keremcimle beraber güzelleştireceğiz, değil mi Keremcim?
Evet, bugün burayı bitireceğiz.
Güzelleştireceğiz mi?
Mükemmel yapacağız burayı.
Yine böyle güzel ellerin değecek buraya inşallah.
Evet.
Tamam Keremciğim. Devam edelim o zaman. Şimdi kolileri bir al bakalım Kerem Usta. Al. Bunu şöyle alalım. Bunu şuraya koyalım. Şunları da ver. Şu vikoları ver Keremciğim. Burası şey arkadaşlar. Dükkanımızın altındaki depo. Asıl depomuz e, başka bir yerde. Orada da böyle düzenlemeler yapıyoruz. Öbür depoda daha çok düzenlemeler yapıyoruz. Boyalarımız falan o depoda. Orada yine vloglar çekeriz. Orayı da size gösteririz. Yine videolar gösteririz, çekeriz inşallah. Evet Keremciğim. Ya işte bizim işte maalesef pardon, kaba malzeme çok. Kaba malzeme çok olunca bizi bu konuda stok konusunda bayağı yoruluyoruz. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz topladık ortalığı. Eh, ama yorulduk değil mi Keremciğim? Yoruldun mu? <laughs> At bakalım. Şu menteşeleri at şimdi de. Bunu şöyle koyalım Keremciğim. Kerem müşteri geldi abi. Bir bak istersen sen. Bilemediğin bir şey olsa bana haber et de geleyim ben. Tamam mı? Seslerini ver bana. Şöyle alalım. Buyur abi. Evet arkadaşlar. Müşterimize bakalım.
Hemen müşteriye bakayım. Bakalım. Kirlidir, büyüktür. Hepsi etkeni abi.
Doğru.
Yani kir, boyanın metrajı abi e, kirliliğe göre, zemine göre, her şeye göre değil. Uygulayan adama göre de değişir bu.
Bazı yere var bir tane atıyorsun kapatıyor. Bazı yere var iki tane atıyorsun kapat.
Ya şimdi bak biz uygulama da yapıyoruz. Geçen birine bir kova boya verdim. Adam iki oda boyayamadı ya. Niye? Bunun katarası var, süresi var, vesairesi var. Yani uygulama çok önemli abi ya. Önüne gelen boyacılık yapıyor. Ustayım diyor vesaire. Adam boyayı inceltmeyi bilmiyor yani.
<laughs> Adam ne yapsın? on milyar verdiğinde bin lira boyaya verir daha iyi.
Ya öyle de işte yani boyaya sonra diyor ki abi boya şey yapmadı. Ya sen uygulamayı bilmezsen, eğer boyayı uygulamayı bilmiyorsan, ustayım diyorsan uygulamayı bileceksin ya. Onu bilmiyorlar.
Malzemesini alacağım, bilmem neyini alacağım, on beş milyara boyayacak. Ben bir boya fazla kova gider, kendim boyarım. Ne gerek var?
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Zaten bir boya fazla olur. Buna vereceğimi kendim yapıyorum işte.
Evet abi.
Bir günde yapıp çıkıyorum.
Kesinlikle. Senin halim iyi mi abi?
İyi Allah'a şükür. Bunu ben boyamadım zaten. Kendi evimi kendim boyadım da. Ben iş yerinden çıktım.
Biliyorum biliyorum abi.
Eniştem günün evine götürüp gideceğim bu boyayı.
Eyvallah.
Orada devam edeceğim.
Eyvallah abi. Ayağına sağlık.
Allah'tan iş kıyafetini fazla fazla verince normal işlere de kullanıyor.
Allah düşme. Güzel.
Bir damla kırmızı diyor.
Evet abi.
Daha iyi. Bayağı etkili demek ki.
Etkili bunlar abi tabii. Kerem. Takım çantası yok burada. Buraya takım çantası gelecek öbür depodan.
Öbür falan.
Yoruldum Kerem. Arkadaşlar Kerem tatile girdi. Hemen anla Kerem'i yakaladık. Bu depo toplama işini daha önce yapmam lazımdı. Bir hafta on gün önce. Ama Keremciğimi bekliyordum. Allah razı olsun ondan.
Her türlü yardım ederiz. Sıkıntı yok.
Oo.
Yunus abim istesin, dünyalar feda olsun.
<laughs> Teşekkürler Kerem efendim. <laughs> Evet bayağı kolayladık ama bayağı işimiz var yine. Şunlar kalkacak. Şu boyalar, galonlar toplanacak falan. Yine bayağı topladık arkadaşlar. Enkazı biraz kaldırdık. Az kaldı inşallah. Sonu güzel olacak inşallah değil mi Kerem'ciğim?
Mükemmel olacak.
<laughs> Şey yaparken zor oluyor. Şimdi dükkan açık, hemen bir yandan müşteriye bakıyoruz. Hem tekrar depoya iniyoruz. Ee, zor oluyor. O yüzden biraz yavaş ilerliyoruz. Kerem yukarıda eksik şeyleri de takip et de hemen atıver merdivene çıkarıver.
Evet.
Aracımızın lastikleriyle depoda arkadaşlar. Değiş, yeni değiştirdik. Kış geldi malum bunları. Bu arada siz de kış lastiğinizi taktırmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da bu depoya atmıştık. Bunlar da hepsi öbür depoya gidecek. Evet. Bunlar ne var? Duş hortumları. Duş hortumunu şöyle alalım. Ay. Yerleri sulu abim mi tozulmasın süpürürken. Evet. Bunları topladık şükür. Bunları topladık. Daha işleri var ama kabaca bitirdik. Sonra terek gelecek yine buraya depoya. Bunları topladık. Bu, bu şekilde dizayn ettik arkadaşlar. Şimdi burada var biraz işimiz. Bu arayı toplayacağız. Sprey boyalarımız var burada. Şu şekilde yerden. Değil mi? Sprey boyaları buradan alacağız. Şu arka tarafa koyacağız. Ee, boyalarımızı toplayacağız yine küçük ambalajlarımız. Çünkü öbür depodan gelecekler var buraya. Yine sığmayacak. Bir şeyler yapacağız. Şu şekilde ayağa kaldırdık enkazı. Değil mi Keremciğim?
Evet.
Yorulduk ama değil mi?
Çok zor oldu.
Teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Az kaldı. Burayı da toplayınca inşallah bitireceğiz arkadaşlar. Bakalım. Evet, akşam saat kaç Kerem yaklaşık? yedi falan mı?
İyi.
yedi oldu arkadaşlar. Aynı depomuzu bitirebildik. Bayağı yorulduk. Keremcim yazınki gibi yine çok yardım etti. Allah razı olsun. Yardımcı oldu bize arkadaşlar. Dediğimiz gibi yine burada bir terek yıkılmıştı. Yine bunlara tam bitmedi ama şuraya bir terek gelecek arkadaşlar. Şuraya yine bir tereğimiz gelecek. Yine düzenleyeceğiz ama şöyle yine güzelleşti. Topladık ettik. Enkazı kaldırdık çok şükür. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz, bugünkü dükkanımızda yaptığımız içeriğimiz bu şekilde. Teşekkür ediyorum herkese. Keremciğim eline sağlık. YouTube kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar dilerim. Keremciğim senin de eline sağlık.
Yani.
Var mı diyeceğim?
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.